Bakara suresine inşallah konuk olduk. Bakalım Rabbimiz bu ayet-i kerimede bizlerden nereden bahsedecek, neyden bahsedecek? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillahi emma ba'd. Şimdi tabi ayet-i kerimeyi okumadan önce ufak birkaç bir şeyden bahsetmek lazım. Şimdi bir düşünün, birini düşünün. Size bir söz versin. Söz verdikten sonra Ömer'im yerine getirmesin. Sonra pişman olsun ve desin ki bir daha yapmayacağım. Ve tekrar söz versin. Sonra tekrar sözünde durmasın. Sonra yeminler ederek pişman olduğunu söylesin. Ve tekrar söz versin. Sonra o yeminlere ederek vermiş olduğu o sözden kardeşim tekrar dönsün. Ve bu defalarca devam etsin. Bu kişinin bizim gözümüzde bir değeri olabilir mi? Ya da ne kadar değeri olur? Elbette bizim gözümüzde hiçbir değeri olmaz o kimsenin. Sonra gözümüzde değeri olmayan bu kişiye biz ne kadar güvenebiliriz? Ve sonra bu kimseye tekrar aynı fırsatı verir miyiz? Şimdi Allah Azze ve Celle ayet-i kerimelerinde Bakara suresinde çok olay anlattım. Rabbimiz bize çok olaydan bahsetti. Hani ben desem ki hangisi diye saysam şu an o kadar çok şey işledik ki nerede sözünde durdular, nerede sözünden vazgeçtiler bunu hani belki sayamayız bile şu an. Yani aklımız bir yere kadar gelir, bir yerden sonrasını belki unutabiliriz bile. Daha da dahası var yani. Bugün işleyeceğiz zaten. Ama Allah Subhane ve Teala İsrailoğullarına tekrar tekrar söz fırsatı veriyor. Onlardan söz alıyor. Onlar her seferinde yeminle birlikte tekrar sözlerinden cayıyorlar. Ve bu başlarına musibetin gelmesine rağmen, belli başlı mucizeleri görmelerine rağmen hala sözlerinden vazgeçiyorlar. Allah Teala'nın ayet-i kerimelerini inkar ediyorlar. Bunun üzerine Rabbimiz tekrardan yine onlardan söz alıyor ve onlara fırsat veriyor. Şimdi bu ayet-i kerimede ise Allah Subhane ve Teala yine onlardan almış olduğu bir sözden bahsedecek ve onların vermiş oldukları bu sözü yine nasıl çiğnediklerini anlatacak ve vermiş oldukları bu söze sadık kalmamanın da aslında ötesinde yapmış oldukları isyan halinden bahsedecek. Yani şöyle, kitabın bir kısmına iman edip bir kısmını da inkar edip nasıl kafirlerden olduklarını Allah Azze ve Celle kitabında bahsedecek tekrar. Ve en sonunda ise Rabbimiz onların yapmış oldukları, işlemiş oldukları bu cürümlerden sebep ahirette onları nasıl bir azabın beklediğinde Allah Subhanahu ve Teala ayet-i keriminde bizlere zikredecek. Bugünkü işleyeceğimiz mevzunun özeti bu. Şimdi Allah Azze ve Celle'nin ayet-i kerimesini okumaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz ahazna mîthâqakum la tesfikûne dimâakum. Hani sizden birbirinizin kanını dökmeyin. Ve la tuhricûne enfusakum min diyârikum. Ve birbirlerinizi yurtlarınızdan çıkarmayın diye söz almıştık.
ثُمَّ اَقْرَرْتُمْ وَاَنْتُمْ تَشْهَدُونَ. Sonra kabul ettiniz ve buna şahit de, buna şahitlik de ediyorsunuz. Şimdi toplu bir mana verelim. Hani sizden Rabbinizin, birbirinizin, estağfurullah, hani sizden birbirinizin kanını dökmeyin ve birbirinizi yurtlarınızdan çıkarmayın diye söz almıştık. Sonra kabul ettiniz ve buna şahitlik de ediyorsunuz. Şimdi birbirlerine bir Allah Azze ve Celle'ye bunlar söz vermişler ve bunu da Allah Azze ve Celle bu sözü misak olarak zikrediyor. Misak demek şu. Allah onlardan misak almış. Misak Allah tarafından alınan, onlardan kabul edilen kuvvetli bir söz. Yani herhangi bir söz değil. Misak kuvvetli, kuvvetli bir söz demek. Sağlam bir söz. Peki bunların vermiş olduğu o sözün mahiyeti ne? İçeriği ne? Bunlar nasıl söz vermişler? Allah Azze ve Celle'ye vermiş oldukları söz ne? Allah Azze ve Celle iki madde halinde bunları söylüyor. Birincisi, kanlarınızı dökmeyeceksiniz. Birbirlerinin kanlarını dökmeyeceklerine yemin etmişler. Böyle bir söz almışlar. İki, birbirlerini yurtlarından çıkarmayacaklarına dair de Allah Azze ve Celle'ye söz vermişler. Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Bu verilen söz kime menfaat sağlıyor? Birbirlerinin kanını dökmeyecekler. Yani biz birbirimizi öldürmeyelim diye söz veriyoruz. Allah'a söz veriyoruz. Ve sözü biz bozuyoruz. Çok tuhaf. İki, birbirimizi yurtlarından çıkarmayalım. Yani kendi memleketimizden birbirimizi zulmedip de yurtlarımızdan çıkarmayalım diye söz veriyoruz. Bu sözü çiğnesem zararı bana, ben yurdumdan çıkaracağım ya da benim kardeşim yurdumdan çıkarılacak. Doğru mu? Sonu bize, zararı bize dokunan ya da menfaati bize dokunan şey hakkında Allah Azze ve Celle'ye söz veriyorlar. Ama bu sözü bozuyorlar. Bu da ilginç. Lakin böyle yapıyorlar. Ve bu, bu, bu misakı verirken, yani bu sözü verirken de hepsi onaylıyor. Evet, bu konuda biz Allah Azze ve Celle'ye söz veriyoruz. Herkes hemfikir ve herkes de birbirlerine şahit oluyorlar. Şahidiz, şahidiz. Evet, buna bundan sonra bu Allah'ın emir ve yasaklarına muhakkak uyacağız diyorlar. Sağlam bir söz alıyor Allah Azze ve Celle bunlardan. Ama onlar bu iki maddeye isyan ediyorlar. Nasıl olduğunu anlatacağım zaten. Ayet-i kerimelerde de anlayacaksınız. Tabi bu iki maddenin dışarısında da Tevrat'ta Allah Azze ve Celle onlardan başka sözler de alıyor. İşte birbirinizi köleleştirmeyeceksiniz diyor. Ya işte birinize, birbirinizin mallarına göz dikmeyeceksiniz, hırsızlık yapmayacaksınız, buna fırsat vermeyeceksiniz gibi buna benzer bir takım sözler de alıyor. Ama bu ayet-i kerimede iki tane sözden bahsediyor. Birbirlerinizin kanını dökmeyeceksiniz ve birbirlerinizi yurtlarınızdan çıkarmayacaksınız. İlginçtir. Kurtubi tefsirinde diyor ki kendi şeyi, derim ki bütün bunlar bizim için de haram kılınmıştır. Ve bütün bunlar çeşitli fitnelerle bizim aramızda da baş göstermiş bulunmaktadır. Müslümanlar arasında da diyor. İnna lillah ve inna ileyhi raciun diyoruz diyor. Subhanallah. Yahudilerin o düşmüş oldukları o fitneye kaç yüzyıl öncesinde yaşayan İmam Kurtubi de aynı şeyleri söylüyor. Biz de bu fitneye düştük diyor. Biz de bu fitneye düştük. Çeşitli fitnelerle biz de bunun içerisine düştük buyuruyor. Şimdi gelelim sonraki ayet-i kerimeye. ثُمَّ أَنْتُمْ هَؤُلَاءِ تَقْتُلُونَ أَنْفُسَكُمْ Ve tuhricûne ferîqan minkum min diyârihim. Sonra işte sizler birbirinizi öldürüyor ve içinizden bir fırkayı, bir grubu yurtlarından çıkarıyor. Tezâherûne aleyhim bil ismi vel udvân. Ve onların aleyhlerinde günah ve düşmanlıkla yardımlaşıyorsunuz. Günah ve düşmanlıkla onların aleyhinde yardımlaşıyorsunuz. Ve iyyetûkum usâra. Eğer size esir olarak gelirse tufaduhum, onlar için fidye, fidyelerini verirsiniz. Ve huve muharramun aleykum ihracuhum. Halbuki onların çıkarılmaları size haram kılınmıştı. Fidye veriyorlar. Diyor ki halbuki zaten fidye vermeniz, onları yurtlarından çıkarmanız zaten size haram kılınmıştı. Efetu'minûne bi ba'dil kitabi ve tekfurûne bi ba'd. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıyorsunuz da iman ediyorsunuz da bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَٰلِكَ مِنْكُمْ إِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَى أَشَدِّ الْعَذَابِ. İçinizden böyle yapanın cezası dünyada horluk ve zilletten başkası değildir. Kıyamet gününde de azabın en şiddetlisini, şiddetlisine döndürülürler. Ve mallahu bi gafilin amma ta'malun. Allah yaptıklarınızdan gafil değildir, habersiz değildir. Şimdi bu ayet-i kerimeyi açacağız. Sonra işte sizler birbirinizi öldürüyor. Söz vermişlerdi neye? Birbirlerini öldürmeyeceklerdi. Birinci madde. Ama onlar bozdular. Birbirlerini öldürmüşler. Ve içinizden bir fırkayı yurtlarından çıkarıyorsunuz. Aleyhinde günah ve düşmanlıkta yardımlaşıyorsunuz. Demek ki birinci madde öldürmeyeceksin. Birbirinizi öldürmeyeceksiniz. İki, birbirinizi yurtlarından çıkarmayacaksınız. Ama bunu da yapmışlar mı? Bunu da yapmışlar. Ve günah ve düşmanlıkla da birbirlerine yardımlaşıyorlar. Yani bu nasıl yardımlaşma? Kardeşinin kuyusunu kazmaktır. Ya da biri ona düşmansa kardeşi olmasına rağmen başkasının safında yer alıp kardeşinin kuyusunu kazmak demektir. Böyle yapıyorlarmış. Halbuki onların çıkarılmaları size haram kılınmıştı. Allah Azze ve Celle'ye söz vermiştiniz. Bu haram da sizin için. Bunu yapmamanız gerekiyordu. Peki yoksa siz kitabın bir kısmına iman ediyorsunuz ve bir kısmını da inkar mı ediyorsunuz? Buyuruyor Rabbimiz. Şimdi bu mevzuyu anlamak için biraz Siyer'e gidelim. Siyer'de şöyle bir şey var. Medine'yi biliyorsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem henüz gelmeden önce, daha Yesrib iken yani, orada iki tane kavim var. Arap kabilesi var. Birisi Evs kabilesi, diğeri Hazreç kabilesi. İki kabile var. Evs ve Hazreç. Şimdi bu Evs ve Hazreç kabileleri oradayken, çok da uzatmayayım ama Yahudiler oraya sonradan geliyorlar. Kendi yurtları Kudüs'ten koparıl, yani ora, orayı Allah Azze ve Celle onların elinden aldıktan sonra bir zalim vesilesiyle onları yurtlarından çıkarıp köleleştirdikten sonra dağılıyor Yahudiler. İsrailoğulları dağılıyorlar. Bir kısmı da işte Yesrib civarına geliyor. Başlangıçta çok güçlü değiller ama ondan sonra güçleniyorlar e, maddi anlamda. Daha sonra Araplara e, Üstünlük kurmaya başlıyorlar. Çok çirkin boyutlara da geliyor. Onu sonra belki anlatırım. Derken artık Araplar dayanamaz hale geliyorlar. Çünkü çok çirkefleşiyor Yahudiler. Onlar üzerine çok baskı kurup iyice sindiriyorlar. İyice çirkinleşince bu sefer bir vaka ortaya geliyor ve Araplar tekrardan Yahudilere karşı üstünlük kurmaya başlıyorlar. Ve Hazreç ve Evs kabilesi Medine'de artık en büyük iki grup oluyor. Yahudiler ise artık onların kısmında oluyor. Yani artık sözü Medine'de geçmiyor. O iki grubun sözü geçiyor. Lakin çok geçmiyor. Evs ve Hazreç'in bu şekilde oraya hükmetmesi çok uzun sürmüyor. Ne yapıyor Yahudiler? Hemen gidip Evs ve Hazreç aynı e, kardeş diyelim, iki kabileyi birbirine düşürmeye başlıyorlar. Ve bu iki kabile öyle birbirine düşürüyorlar ki yüz yirmi yıl boyunca savaşıyorlar. yüz yirmi yıl boyunca savaşıyorlar. yüz yirmi yıl sonra savaştıktan en son, en son savaş ise Boğaz denen bir mevkide yapılıyor. Yevmi Boğaz deniyor. Bu savaş gerçekleşiyor ve bu savaşın neticesinde ise işte Evs kabilesi e, Hazreçlileri yeniyorlar. Şimdi buraya nereden nereden geldik? Buraya oraya geleceğim şimdi. Bir hangi kabile vardı? Evs ve Hazreç. Bunlar Arap kabilesi. Gelelim Yahudilere. Orada kaç tane Yahudi vardı? Bir Kurayza vardı, Beni Nadır vardı, bir de Kaynuka var. Üç tane de büyük Yahudi e, kabilesi var. Şimdi Evs ve Hazreç'i hani birbirine düşüren kim demiştik? İsrailoğulları demiştik. Onları birbirine düşürmüş ve birbirlerini yüz yirmi yıl boyunca savaştırmışlar. Güçsüzleştirmişler onları. Böyle olunca durum bu sefer Yahudilerden Kurayza ve e, Nadır Evs kabilesinin savaşta yanında oluyor. Onları destekliyor. Hazreç'e ise Kaynuka Yahudisi gidiyor ve o da ona yardım ediyor. Yani şöyle düşünün, bir tarafta Arap var, yanında yardımcısı Yahudiler var. Diğer tarafta başka bir Arap grup var, kavim var. Onun yanında da başka bir Yahudi var. Ve bunlar birbirleriyle savaşıyorlar. Yahudiler Yahudilerle savaşıyor, Araplar Araplarla savaşıyor. Birlikte grup olmuşlar, birbirleriyle savaşıyorlar. Ve bu savaşın neticesinde Arapların cahiliye döneminde birbirlerinin işte malını yağmalamadır, işte malına çökmedir, bu gibi şeyler onlar için örf yani. Onlar için garipsenecek bir durum değil. Kardeşlerini öldürüyorlar, yağmalıyorlar, paralarını alıyorlar vesaire. Aynısını Yahudiler de yapıyorlar. Köleleştiriyorlar kendi kardeşlerini. Yahudiler de köleleştiriyorlar. Ve bu şekilde oluyor. Ama şimdi Allah Azze ve Celle ne diyor? Birbirinizi öldürmeyeceksiniz. Bak Yahudiler fitneyi kendileri körüklediler. Sonra savaşın içerisinde buldular ve birbirlerini öldürmeye başladılar. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki birbirinizi öldürmeyeceksiniz. Bu ayet-i kerimeyi dikkate almadılar. Allah'ın Azze ve Celle'nin bu emrini dikkate almadılar. Sonra birbirlerini köleleştirmemeleri lazımdı. Birbirlerini köleleştirmeye başladılar. Birbirinizi yurdunuzdan çıkarmayın demişti. Onlar savaş vesilesiyle kardeşlerini yurtlarından dışarı çıkardılar. Ama bir kısmına da iman ediyorsunuz diyor ya.
Bunlar ne yapıyorlarmış biliyor musun? Savaş çıktı, birbirlerini öldürdüler, birilerini esir düştü kardeşleri Yahudilerin diğer gruba. Ne yapıyorlar? Diyorlar ki tamam, savaştık mı? Savaştık. Köleleştirdik mi? Köleleştirdik. Yurtlarından çıkardık mı? Çıkardık. Ama Allah bize de emrediyor ki eğer esir düşerse onlara fidyelerini ödeyin, kurtarın diyor. Bu sefer de gidiyorlar esir düşen kardeşlerini fidyelerini veriyorlar ve onları da kölelikten kurtarıyorlar. Bak bu kısmına iman ediyorlar. Ama öldürmeye, yurtlarından çıkarmaya gelince onu inkar ediyorlar. Onu dinlemiyorlar. Lakin kardeşlerini kurtarmaya gelince iman ediyorlar. O yüzden Rabbimiz buyuruyor ki yoksa siz kitabın bir kısmına iman ediyorsunuz da bir kısmını inkar mı ediyorsunuz diye Allah Azze ve Celle onları bu şekilde uyarıyor. Şimdi yine İmam Kurtubi'nin tefsirinde diyor ki derim ki Allah'a yemin ederim biz de bütün sınamalarda haktan yüz çevirdik. Birbirimize karşı yardımlaşır olduk. Aleyhinde yardımlaşır olduk. Keşke Müslümanların yardımını alarak yardımlaşmış olsaydık. Ama nerede? İmam Kurtubi. Kafirler ile birbirimizin aleyhine yardımlaştık. Nihayet kardeşlerimizi müşriklerin hükümlerinin hakimiyeti altında küçülmüş ve zelil bıraktık. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyerek sözünü bitiriyor İmam Kurtubi. Yüzyıllar öncesinde söylüyor bunu. Aynı fitneye biz de düşmüşüz. Hani ayet-i kerime direkt olarak aslında Yahudilere hitap ediyor. Lakin dolaylı olarak Allah Azze ve Celle aslında bizim vermiş olduğumuz söze de değiniyor. Ey müminler! Siz de Allah'a söz verdiniz. Ruhlar aleminde söz verdiniz. Ruhlar aleminde Allah Azze ve Celle'ye söz verdik. Elestu bi rabbikum sualine bela dedik. Yani Rab olarak seni kabul ediyoruz ey Rabbim dedik. Hayatımızda mürebbi sensin dedik. Tek, tek söz sahibi olan sensin dedik. Ama hayatımızda başkaları da söz sahibi olmaya başladıysa sözümüzden döndük demektir. Söz ne demek? Allah'ı mürebbi olarak kabul etmek ne demek? Allah'ın emir ve yasaklarına uyacağız demek. Onu kalben tasdik edip amellerimizi de ortaya koyacağız demek. Ama amel bir noktada yavaş yavaş eğer gitmeye başladıysa, amelleri işlememeye başladıysak, günahın içerisine daldıysak, isyanın içerisine daldıysak belli bir süre sonra o bizi rahatsız etmeye başlayacak. Rahatsız ede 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 artık o rahatsızlıktan kurtulmak isteyeceğiz. Kurtulmak isteyip de ne yapacağız? Günahları bırakacak halimiz yok. Şeytan bize günahı bırak da rahat et demez yani. Ne der? O günahı inkar et der. Ve en sonunda Yahudilerin yapmış olduğu gibi Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarını inkara gitmeye başlayacağız. Yok Allah bunu murad etmedi, şunu murad etmedi ya da böyle bir yok. Şu zamanda bu uygulanamaz dedirtir bize şeytan ve dedirtiyor da. Ve en sonunda işte onların yapmış olduğu gibi kitabın bir kısmına iman edip bir kısmını inkar durumuna düşmüş olabiliyoruz. Allah korusun. O yüzden Allah Azze ve Celle Yahudilere misakını hatırlatırken ruhlar aleminde bizim Allah Azze ve Celle'ye verdiğimiz misakı da dolaylı olarak bize hatırlatmış oluyor. Ey müminler, vermiş olduğunuz, Allah'a vermiş olduğunuz misakı hatırlayın, unutmayın. Onu Rab olarak kabul etmek demek, hayatın merkezine Allah Azze ve Celle'yi koymak demektir. Onun emir ve yasaklarını koymak demektir. Evet, ben Rab olarak Allah'ı kabul ediyorum ama hayatımın hiçbir şu köşesinde ben Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasakları benim hayatımda yer yok diyemez. Dolayısıyla şeriatın hayatımıza hakim olmadığı bir dönemde Allah Azze ve Celle'ye mutlak olarak itaat ediyoruz sözü Doğru bir söz değildir. Allah'ın yasalarının, Allah'ın emir ve yasaklarının uygulanmadığı, hakim olmadığı hiçbir yerde Müslüman dört dörtlük İslam'ı yaşayamaz. Bunu dert edinmeyen Müslüman misakına sadık olduğunu iddia edemez. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle diyor ki misakınıza, ahdinize sadık olun ey müminler. Yahudiler sadık olmadılar. Kitabın bir kısmına iman ettiler, bir kısmını inkar ettiler. Dolayısıyla zelil oldular, birbirlerini öldürdüler, birbirlerini yurtlarından çıkardılar. Farkına varmadılar, sözlerinden döndüler ve işin sonu haşa Allah Azze ve Celle'ye dönmüyor. Zararı yine onlara dokundu. Yine onlar köle oldular. Başkasının kölesi oldular. Yine onlar öldürüldü. Yine onlar yurtlarından çıkarıldı. Ey müminler, siz de Allah'a vermiş olduğunuz sözde sadık kalmazsanız siz de birbirinizi öldüreceksiniz. Birbirinizi yiyerek zayıflayacaksınız. Ey müminler, eğer siz Allah'a vermiş olduğunuz ahdi, misakı yerine getirmezseniz, sadık kalmazsanız o zaman siz de yurtlarınızdan çıkarılacaksınız. Yurtlarınızdan çıkarılacaksınız ama müminler size yardım etmeyecek. Bilakis müminler sizin aleyhinizde yar- kafirlere yardımcı olacaklar. Olmuyor mu? Irak'ta gördük, Suriye'de gördük, Filistin'de gördük, Doğu Türkistan'da görüyoruz. Yani bu sözü İmam Kurtubi söylüyor, ta yüzyıllar öncesinde söylüyor. İmtihan aynı imtihan, Allah Azze ve Celle'nin ayet-i kerimesi aynı ayet-i kerime. O zaman da hatırlatıyordu. O zaman da Müslümanlar demek ki tam olarak bu Allah Azze ve Celle'nin bu ayet-i kerimesini ittiba etmediler. Ondan dolayı onlar da bu musibete uğramışlar. O yüzden böyle İmam Kurtubi böyle bir söz söylüyor. Şimdi de biz yine uymuyoruz. Yine zilleti biz yaşıyoruz. Hani demiştim ya, ya bu birbirini öldürmeyeceksin. Böyle bir söz verdik. Bu sözün menfaati kime dokunuyor? E bize. Zararı kime dokunuyor? Yine bize dokunuyor. Allah Azze ve Celle diyor ki Rab olarak beni kabul edin. Etmiyorum dediğin zaman Allah'a bir zararın var mı? Yok. Zarar kime var? E bize var. Kim zillet içerisinde yaşıyor bu dünyada? Horluk görüyor, horlanıyor. E biz. Ya şu an Müslümanlar çok izzetli mi yaşıyorlar Allah aşkına bir düşünün. Söyleyeyim, birçok yerde itilip kakılan bir şeyiz yani. Allah muhafaza. Yani evet izzetliyiz. Allah'a hamdolsun Rabbim gönlümüze İslam'ı vermiş. Lakin hani yeryüzünde yürürken yani o Osmanlı'nın, Selçuklu'nun olmuş olduğu dönem gibi yani yeryüzünde böyle izzetli bir şekilde yürüyebiliyor muyuz? Ya bırakın onu, kendi asli olan yani İslam'ın temel unsurları olan şeyleri konuşamıyoruz bile. Bunu anlatamıyoruz bile, savunamıyoruz bile. Yani şurada özellikle yani en basit en basit şeylerden bir tanesi tokalaşma meselesi. Kadının erkekle tokalaşma meselesi. Haram mıdır? Ya haram ama amalara kaçmak zorunda olduğumuz bir dönemi yaşıyoruz. İfade edemiyorsun. Benim dinim bunu emrediyor. Ben yapmayacağım diyemiyorsun belki zaman zaman bunu. Yani en basit olay kadının erkekle dokunması, temas etmesi. Haram mıdır? Diyebiliyor musun? Diyebiliyor muyuz abi çok rahat bir şekilde? Neden diyemiyoruz? Onlara saygı göstermek adına falan filan. Birçoğu belki bunu yapamıyor. Acaba ayıp olur mu diye değil mi?
Belki tokalaşmak durumunda kalınıyor. Hani izzetten bahsediyorum işte, izzet bu. İzzet sen İslam'a ne kadar sahip çıkarsan, İslam'ı ne kadar özgüvenli bir şekilde savunursan, yeryüzünde yürürsen, harama haram, helale helal doğru bir şekilde söylersen o zaman izzetli yürürsün yeryüzünde. Ama kendi helalini haramını bile düzgün bir şekilde ifade edemiyorsan, söylemekte çekiniyorsan izzetten söz etmemiz mümkün değil. Ve birbirlerinizin aleyhinde yardımlaşmayın buyuruyor. Biz şu an birbirimizin aleyhinde yardımlaşıyoruz. Düşmanlara yardım ediyoruz. Yahu Filistin doğru mu? Yani oraya yardım gidecek. Müslümanım diyenler kapılarını açmıyorlar. Bu kime yardım? Mümin kardeşimi ölüne terk etmek, bombalara terk etmek. Bu, bu kime yardım? Kim yapıyor bunu? Müslümanım diyen yapıyor. Ya Mısır'da gördünüz sınırda nelerin yaşandığını. İnsanlara nasıl, Müslümanlara nasıl muamele ettiklerini. Müminim diyenler bunu yaptılar. Ha bunu biraz daha açalım, kendimize gelelim, kendimiz tarafımıza çekelim. Boykot meselesi. Şu an Filistinlilere yani yardım etmek adına ya da kafire yardım etmemek adına bir Müslümanın hiçbir şey yapamasa boykot yapması gerekiyor. Hiçbir şey yapamasa. Şimdi bir Müslüman boykot yapmadığında kafir yardım ediyor mu? Etmiş oluyor. Kafire yardım ettiği için mümin kardeşinin aleyhinde kafirle yardımlaşmış olmuyor mu? Oluyor. Peki Allah Azze ve Celle demiyor muydu Yahudilere? Birbirinizin aleyhinde yardımlaşmayacaksınız. Aynı şey bize de geçerli. Biz yardım yapıyor muyuz? Yapıyoruz. İlk önce ne dedim? Çok tuhaf değil, değil mi diye size sordum ya. Hani birbirinin aleyhinde yardımlaşmak. Mümin kardeşin ya. Niye mümin kardeşini öldüreceksin? Ya da düşmanın o seni. Neden düşmanına yardım edeceksin de mümin kardeşin ölecek o tarafta? Saçma, çok abes bir durum değil mi? Ama yapıyoruz. Ya ama yapıyoruz maalesef. En basit olayı söyleyeyim. Boykot meselesi sadece. Aması maması çok olan bir mesele. Boykot meselesi. Ama dikkat etmemiz gereken bir mesele. Yahudilerin zillete düşmüş olduğu ve gelecek şimdi sıra, yani onların zillete düşmüş olduğu, akıbetinin çok ne kadar kötü olduğunu Rabbimiz buyuracak. Aynı akıbet biz yapmazsak bize de vaid ediliyor. Biz de aynı şeyle tehdit olunuyoruz. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ اشْتَرَوُا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمُ الْعَذَابُ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ. Onlar ahireti vermek karşılığında dünya hayatını satın almış kimselerdir. Ahiretini vermiş, karşılığında dünyayı satın almış kimselerdir. Onların azapları hafifletilmez. Yardım da edilmez onlara. Az bir şey olsun azabı hafifletilmeyecek. Bu çok kötü bir şey ya. Başınızın ağrıdığını düşünün. O ağrının hafiflemesini beklersiniz değil mi? Bir saat, iki saat sonra. Ağrı kesici içersin, tesirinin hemen olmasını beklersin. O dayanılmaz bir hale geldiğinde, artmaya başladığında onun hiçbir böyle kesilmeyeceğini düşünsene. Kesilmeyeceğini düşün, o ağrının kesilmeyeceğini düşünsene. Yaşamış olduğun o ızdırabın hiç kesilmeyeceğini ve hafiflemeyeceğini düşünsene. Bir de şöyle düşünün. Belki hafifleme ihtimali bile seni manevi anlamda, psikolojik anlamda rahatlatabilir. Ama Allah Azze ve Celle diyor ki öyle bir psikolojiniz de olmayacak. Kurtulma şansınız yok yani. Ümidiniz dahi kesiliyor. Öyle bir azap. Yani psikolojik anlamda da, manevi anlamda da bir azap görüyorsunuz.
Madden de orada azap görüyorsunuz. Neden ama? Neden bu azaba çarptırıldılar? İşte o bahsettiğimiz emir ve yasaklara uyulmadı diye. Bugün inşallah sohbeti burada, bu ayet-i kerimeyle iktifa edeceğim, bitireceğim, yetineceğim nasip olursa. Bilmiyorum kaç dakika oldu.
yirmi beş.
yirmi beş dakika. Elhamdülillah. Evet. Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.